Arkadaşlar, bugün yedi mega box ve kırk iki star D C açıyoruz. E, şimdi me, e, beş yazdım. beşten bir şey çıkabilir ha. Arkadaşlar. dört yazdım. dörtten ne? <gasps> Mandy! <laughs> beş. Oh. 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 Oha! Omega kutu verdi. Oha! Brock kostümü. Çok şanslı. Gözüm kapalı açtım. beş rozeti verdi. Mega büyük kutu, büyük kutu verdi bize.
Anne. Baba.
Bir sürü karakterler, kostümler çıkaracağız. İnanıyorum. Şimdi Star Drop'lardan başlayacağız. Surge'ü almayacağız abicim. Arkadaşlar oyun çok kas. <laughs> Arkadaşlar kardeşimi açtıracağım. Oh! O destansı. Tıkla. Neyse.
Yastık, yorgan ve alezlerde ikinci ürüne yüzde elli indirim.
Şu olmuyor. Dur gözümü kapatıp direkt.
Şöyle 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 şöyle. He? E, hep elli elmas, elli elmas. Kit spreyi verdi. Nus Brawl'da da attı. Ama Nus Brawl'da bir şey çıkmaz arkadaşlar. Her şeyi fullledim çünkü onda. Sadece elli altı falan filan çıktı. Oh! Rüzgar! Rüzgar! Tıkla! Tıkla! Nita kostümü verdi ya. Çok da ümitlenmiştim. Olsun. Nita'nın en güzel kostümünden biri hem Brawl Pass kostümü verdi. O Clancy Clancy'ye yüz kredi verdi. Oo, yine yüz kredi. Çok şansımız yaver. Yine Legendary ver. Şöyle, şuraya, şuraya, şuraya. Oo! Hank kostümü verdi. Bir sürü kostüme doyduk la. Kostüme doymadık.
Sultan bile duysa almadan gitmem seni yar yar ölsem vazgeçmem. Senden vazgeçmem, ölsem vazgeçmem.
Sadece şu kafadaki şeyden üçgenden yapacağız da. Çok güzel. Arkadaşlar çok şanslı bir video oldu. Mandy'yi de hemen yükseltelim ya da Mandy'yi kasma videosu yaparız. O yüzden e, Videoya e, on beş like gelince Mandy'yi yirmi seviye yapma videosu gelecek. Yani on beş like gelirse, on beş like çok zor bir sayı arkadaşlar. on beş like atın. O video gelecek. Ve şuradaki star hediyeleri de açalım bir. üç taneyi. Ben onu yenip geliyorum. Arkadaşlar ilk maçı sizlerle yapalım.
Baba, dört, dört, altı,
Ya bak. Hayır. Arkadaşlar hemen Ali bağlantı kesildi, bekleme nedenim.
Bunlarla
Neden bekledin? Öyle demek istiyor arkadaşlar.
aslında e, şey e, yönetmen kolay ama bence araştırma tarafı çok zor.
Öyle.
Yani hedefiniz ne sizin?
Arkadaşlar e, şimdi bir Sünger Bob sezonu gelecek ya.
Galatasaray eğer ya ligi elemekse ve şampiyonluğa katılmaksa
E, o açığa çıkartılmıştı.
evet ya onu söylüyoruz yani biz Şampiyonlar Ligi'ne katılması için zaten bu kadar konuşuyoruz.
Yani Sünger Bob şeyi geldiği için. Arkadaşlar
İnanıyorum ki bizim konuştuğumuzun on katını herhalde
ya şimdi bu korsan gemisinin olduğu denizin altı ve önceki sezonda o korsan gemisinin altıydı.
Ama gelindi performansı değerlendirdiği herhalde hepimiz biraz da
Yani iki sezon birleşik olacak.
şimdi dolayısıyla yani eğer hedefiniz Şampiyonlar Ligi değilse bu Galatasaray ve Fenerbahçe için de geçerli.
Savaştan atıldı ya.
Mesela ben lige elenmesini bu kadar yapılandan sonra kabul etmiyorum.
Savaştan atılma.
Hedef şampiyon olmadıysa bunun transfer
Bekle zaten.
Başında pes etmesi erken pes etmesi.
evet transfer politikasının yani transfer edilen futbolcular değil. Yanlış anlaşılmasın. Bu transfer e, politikasının bence baştan aşağı gözden geçirilmesi lazım. Tekrar yapılanması lazım. Çünkü burada yani hem para veriyorsunuz hem de ciddi paralar veriyorsunuz, alıyorsunuz o futbolcuyu getiriyorsunuz, performans alamıyorsunuz, hedeflediğiniz lige katılamıyorsunuz.
Heh, bak kazanmışık zaten. Ya hiçbir şey
Yani burada bunun yani bu
çıkmadı. Şimdi
Geçtiğimiz sezonun en genç takımlarından bir tanesi yirmi üç yaş.
<laughs>
yirmi dört yaş ortalaması.
yaptım, gördünüz arkadaşlar.
Oyunda kurduğu sistemde
Edgar seçildi diye bir şey yaptım orada. Gördünüz ama gördünüz. Kör değilsiniz biliyorum. <laughs> Oo! Trabzonspor gol attı. T S gol attı. Maç bitti. Eğlenceliydi. Hiçbir şey olmadan bitti hemen.
Manyak manyak konuşma, öyle değil. Elimi saklayacağım ya, elimi saklayacağım.
Bana bak, kesinlikle
Bak orada kredi meredi verecekler. Onu da kasarız hem.
asla bir pot kırmayacaksın. Gözünü seveyim pot kırma.
Ha ben şey yapmışım.
Ben şimdiye kadar ne zaman pot kırdım Kemal? Her zaman.
Durun arkadaşlar. Ben buradan
Tamam canım değil. Pot pot kırmam ben.
e, şu kostümlerimizi seçeyim.
Şu son zamanlarda böyle maddi sıkıntı yüzünden masalarım acayip dağınık ve
Ya da dur. Mandy'ye kostüm alayım. Mandy'ye.
böyle ağzından falan kaçırırım diye biraz korkuyorum da.
Mandy'ye kostüm alayım.
Kafanı toparlamana yardımcı olur belki.
Hem bok ve hem bok değildi bu, değil mi?
Vallahi bilmiyorum ne.
M C Mandy alabiliyoruz. beş elmas verelim.
Al bunu da toparla.
Evet, beş elmas verelim, alalım.
Bir yıllık maaşımı versem toparlayamazsın çünkü
M C Mandy'yi de. Bir sürü kostümlerimiz oldu bugün.
kardeşim dediğim gibi Yusuf'tan falan bahsetmek yok, tamam mı?
Bir sürü kostümlerimiz oldu. Chester görmesinler. Chester görmesinler. Hadi.
Bilmiyorum, hiç bilmiyorum.
M C Mandy'mizi de aldık. Bu video da burada bitsin. Bye bye.